Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere Şubat ayını anlatacağım. Tabii ki burç burç yapacağız. Bu arada buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Hemen söyleyeyim, bir YouTube klasiği olarak abone olursanız, yanındaki zil tuşuna basarsanız ve beni ilk defa izleyenler var ise Neslihan Şirin Hayat, diğer kanalım Kahve Falları ve Bilimum Her Şey ve bu arada da bu kanalım astroloji ve tarot üzerine, her ikisine de abone olabilirsiniz. Özel danışmanlık isterseniz de ben anahtar deliğinden bakacağım, ben böyle derin ismine özel baktıracağım derseniz de tabii ki bana özelden ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kuşlardan almak isterseniz yeşil kuşlardan yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve aynı zamanda da bugün çok mutlu bir günüm. Benim doğum günüm on sekiz Ocak, yani dün. Yani bugün on dokuz Ocak ama dün efendim bakar mısınız, tam da doğum günümde aldığım, kendi kendime hediye aldığım, biraz kayıyorlar, zor tutuyorum. Altın tarot kartlarımla birlikte efendim geldiler. Çünkü Şubat'ta geleceklerdi ama çok erken geldiler. Bu tarot kartlarımla size bakacağım. Çok mutluyum efendim. Evet. Üstünde kalan karta bakar mısınız? Karma tamamlanmış ve gerçekten kargo şirketinin bana attığı çok ilginç, numaralara çok inanırım, yani numerolojiye inanıyorum. Numara, kod numarası kaçtı biliyor musunuz? Zaten tek kullanımlık bir kodtu. üç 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 üç, otuz üç otuz üç ya da üç bin üç yüz otuz üç, ne derseniz deyin, dört tane üçtü. Çok ilginç bir şekilde geldi kartlar. Hikayesini sonra anlatırım. Neyse, şimdi arkadaşlar Şubat ayı için yine yeni ayımız, dolunayımız. Bunların videolarını ayrıyeten çekiyorum. Merkür Retro'da bitmiş oluyor zaten. Biraz daha rahat enerjiler, Mars Retrosu da bittiğine göre rahat enerjiler olabilir. Şubat ayı içinde yine de kendimizi salmıyoruz efendim evrenin karşısında. Çünkü biz kendimiz bir evren olduğumuz için, aslında bir bütüne dahil olduğumuz için biz nasıl düşünürsek evrende bize onu veriyor. Evet, şimdi bu Neslihan Şirin kartlarını da yeni açtığım için efendim kutusundan şöyle bir ayıralım, yapışıyor. Evet, denge. Çok güzel bir kart çıktı. Dengeyi kurmak için efendim kendine objektif bak diyor. Yeni bakış açıları kazan. Kararsızlık hayatını bloke edebilir. Terazinin kartı bu. Ve olumlamanız geldi. Bütün ay boyunca dengeyi kurmamız <laughs> lazımmış. Hayatımın her alanında sağlıklıyım, huzurluyum, dengeliyim, sağduyuluyum tarzında güzel bir olumlamanız geldi. Ne mutlu bize. Evet efendim. Bu arada burcu yorumu nokta com'da günlük her gün Sizlere yorum yapıyorum. Bakın her gün aylık, dolunaylar, yeni aylar, blog yazılarım, bütün her şey burcu yorumu nokta com. Lütfen oraya girin, bir tıklayın bakalım sizin için bugün ne demişim ya da yarın ne diyeceğim. Orada da enerji bulabilirsiniz. Instagram hesabım ve TikTok'ta da e, çok faal vaziyetteyim. Instagram hesabımda da her gün burçların enerjilerini yazıyorum tek tek efendim. Oraya da bakabilirsiniz. Neslihan Şirin bütün sosyal medya hesaplar aşağıda var. Hadi bakalım sevgili Koç burcundan başlıyoruz. Şubat enerjisi. Zaten haftalık açtığım için şöyle bir genel bakıyoruz. Şimdi burada altın tarot kartlarımızla Koç burcu bakar mısın? Kule çıkıyor bir kere. Bakışında yıkım ve kule var. Yakından gösterebilirim. Ay kartı çıkmış. Ay kartı belirsizlikle aya giriş yapıyorsun. Bakışında ve ay ortasında böyle bir şeylerin yıkılması, bitmesi, yok olması var. Ama ve lakin bir yolculuk var, bir gidiş var. Yani burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bir yalan dolan üzerine kurulu olan bir şeye kızabilirsin. Ee, ve birdenbire böyle bir bitiş. Bakın bu her şey olabilir yani. Hayat sana diyor ki tekrardan bunu tekrardan yapmaya başla. Bir yalan. Evet, gücünü toplayacak mısın? Merak etme, başarıyorsun. Güç kartı çıktı. Öyle güzel ki parım parım parlıyor. Ben de bugün böyle neon renkli bir kazak, yeşil küpeler muradım olsun istiyorum efendim. Şimdi burada senin de muradın oluyor Koç burcu, hiç merak etme. Şubat ayı içinde yolculuklar var. Şok haber Şubat ortasına doğru yirmisi olur, onu olur. Yani o aradaki on güne bir dikkat et bakalım. Haftalık videolarımı da lütfen kaçırma. Haftalık videolar çok önemli. Güzel bir ay diliyorum. Abone olursam mutlu olurum. Şimdi geldik efendim. Merak etme, güç kartı, başarı kartı hepsini lağvetti zaten. Boğa burcu Şubat ayında dünya kadar mutluluk. Bu nedir Boğa burcu? Uzak yollar bölüm kartı, merak etmeyin. Dünya kadar mutluluk mucize kartı. Enerjiler bunlar arkadaşlar. Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik. Lütfen, lütfen enerji gönderiyorum. Aşağı yorum yapın, beğeni yapın ve abone olun. Burada da sizin Şubat ayı sonunda yol düşündüğünüz, yolculuklara çıkacağınız böyle gibi enerjileriniz var. Hiç merak etmeyin. Gayet güzel efendim. Ve sizlere de dediğim gibi karma tamamlanıyor. Mucizevi bir şekilde rahatlıyorsunuz. Sihirli bir el dokunmuşçasına Şubat ayınız size hayırlı uğurlu olsun. Aldınız, kabul ettiniz. Geldik efendim sevgili ikizler Burcu. Bakın burada anne ya da ailenin büyükleri Ya da bir kadınla ilgili bir haber, eş, bolluk bereketi anlatan bir kart. İkizler Burcu Şubat ayının on beşinden yirmisinden sonra çok dikkatli oluyorsun. Bak yine şoklama bir haber çıkıyor. Bu karmayla da alakalıdır, kendinle de alakalıdır. Böyle umduğun bir şey olmaması açısından ümitlerin bir kırılması ama tekrar al, balçık, kiremit, işte bir şeyler, tekrar onu yapmaya, inşa etmeye hayatını devam et. Ve biraz ayrılık üzüntüsü ve şey burada e, keder kartı var. Ama ilahi adalet, karmanın e, sana tekamül etmesi. Yani bakın bunu yaşayacak mısın? Kaçış yok. Evet, yaşayacaksın diyor ama kurtaracaksın diyor. İlahi adalet diyor, onların yanına bırakmayacak. Gayet güzel. Kriz olabilir. Kriz olabilir. Bunun yanında da arkadaşlar ateşli olma, sakin ol sevgili ikizler, ay ikizler ve e, yükselen ikizler. Bir acelecilik yapma, ateşli olma, sana kötü davranana hani taş atana ekmek at. Evet arkadaşlar, maalesef böyle bu enerjiler. Yani birazcık olumsuzluk var. Açıkçası kule ve e, yani kılıç onlusu çıktığında ben size lay lay lom diyemem. Ama ve lakin kurtarıyorsunuz. Her şekilde bu ayı güzel tamamlıyorsunuz. Bütün bir enerjiler hep iyilikte kalmaz. Bazen olumlu, bazen olumsuz olur. Bunu da unutmayın. Ama olumluya dönen güzel enerjiler geliyor. Şubat ayı içinde fırsatları değerlendir sevgili yengeç. Evet, abone olup beğeni yapmayı unutma İkizler Burcu. Yengeç Burcu'nun Şubat ayı. Baktık ki biraz büyük böyle rahatsız gibisin. Yatıyorsun sanki böyle sessizliğine bürünmüşsün. İlahi adalet sana geliyor Şubat ayı içinde. Çok güzel rüyalar, bak kendin çıktın. Güzel ödüller, terfiler ve kendinle ilgili bakımdır. Ondan sonra veyahut da işte kendini düşünerek yaptığın güzellikler var. Kendine ödüller veriyorsun. Rüyalar görüyorsun, oluşulabilir gerçeksi rüyalar ve burada da dinlenmen gereken zaten bir zaman dilimi var. Kendini düşüneceksin, dinleneceksin, bir karar vereceksin. Dört konu var burada. Ve ilahi adalet sana geliyor. Sabit fikirli olarak bakma. Ee, ve karma tamamlanıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir kart. Adaletin sana gelmesi kadar güzel bir şey mi var? Yani önceden kaybettiklerin Şubat ayı ortalarına doğru sana fersah fersah geliyor yengeç. Evet, güzel bir Şubat diliyorum. Abone olursan mutlu olurum. Geldik Aslan Burcumuzun Şubat ayına. Dünyalar kadar mutluluk, gezilere gidiyorsun, atama taşınma, tayin. Hep adalet, devletle ilgili bir şeyler var arkadaşlar. Yani bakar mısınız? Çok güzel bir dünya kartı sizi böyle acayip şekilde ayaklarınızı yerden kesiyor, bir güç kartıdır bu, bir mucize, ay konuşamıyorum. Ve aynı zamanda Atama, taşınma, tayin, bir yerlere gitmeyi düşünebilirsin. Yolculuklar var. Ee, yeni böyle dinlenmek için tatili de gösteriyor. Ve aynı zamanda bu da bir denge kartı, yani sağlıkla ilgili sorunlarının da çözüleceği ve sağlığına kavuşacağın, denge ve uyumu bulabileceğini gösteriyor sevgili Aslan burcumuz. Ama ve lakin yükseleninizde izlemeyi unutmayın efendim. Şimdi geldik sevgili Başak burcumuza. Evet, güzel bir ay diliyoruz aslanlara. Sevgili Başak burcumuz, sizlerin hayatında gayipte olan bir şeyler var. Ay, ayın döngüleri ve bunlar da güzellikler de olabilir. Ama korkma, neden korkuyorsun? Şubat ayı başında. Balık, yengeç, akrep su grupları arkadaşlarınızdan bir güzellikler var ya da romantiklik, atama, taşınma, tayin, tatillere gidebilirsin. Ve aşk, aşk, bir evet, anlaşmalar, sözleşmeler ve bir evet çıktı. Şimdi biz bu kart çıktığında arkadaşlar koşulsuz şartsız evet diyeceğiz. Bir anlaşma yapacağız ya da bir ruh eşimizi bulacağız. Aa, Başaklar, hadi bakalım. Gelen aşkı, evet arkadaşlar, çok kaygan olduğu için kartları alamıyorum. <laughs> Düştü, uçtu. Evet ve lütfen aşka dikkat et sevgili Başak Burcumuz. Evet, geldik, şurada karıştıralım bakalım. Güzel bir ay diliyoruz terazi burcumuz. Şubat başında bir üzüntüler, bir kayıplar verdim diye düşünüyorsun. Şubat ortasında sana gelen bir bolluk bereket var. Ve aynı zamanda da güzel bir böyle konuşma, güzel bir anlaşma ve aynı zamanda da ilahi yardım, defne yaprakları sana ilahi yardımın gelmesi gibi gibi güzellikler var. Ve bunun yanı sıra bir bunalım, darlık gözüküyor. Ama ve lakin bu hastalığı da anlatır. Bakın şimdi bir kayıplar verdim diye üzülüyor teraziler, yerine bin tane fırsat gelecek. Gitmiş kayıplar için uzu, üzülmeyin. Sizlere her zaman daha iyisi, daha güzeli de geliyormuş sevgili efendim terazi burcumuz. Bir anlamda Boğa, Başak, Oğlak toprak grubunun, yani devletle ilgili de bir düzenlemeler, yasalardan faydalanabilirsin. Bu bunalım, hastalık, hafif bir grip olur, bir şey olur. İlahi yardımı aldık, kabul ettik. Aşağıya yorum yap terazi. Çok güzel bir şans geliyor çünkü. Göksel yardım. Haydi bakalım, şimdi geldik Akrep burcumuza. Sevgili Akrep burcu, yollar yollar ve de yine e, yine söylüyoruz, atama olur, tayin olur, taşınma olur, tatil olur, e, ev, e, bir yere gidersin, tanışmak, buluşmak ya da kafa dinlemek. Yani bu bir gidiş, bir şeyden kopmak çok güzel bir şey. Acılı şekilde de olsa o şey sana yaramıyormuş zaten. Ve bu arada ikizler, kova, terazi bir kadın, bu anne olur.
E, ya da soğukkanlı kararlar veriyorsun. Ama sevgili akrep, şuradaki güç, bu bir anne olur, cici anne olur, kayınvaliden olur, her neyse. Bu kadın ailenin büyüklerinden bir kadınla ilgili bir olaylar var. İşte büyük bir güç geliyor ve seni sarıyor ve aldık kabul ettik aslanın gücü. Rakiplerine on sıfır öne geçmek ve başarı. Akrep, başarıyorsun. Başarıyorsun, en sonunda güzel bir şeyler oluyor. Seni seviyorum. Evet, bu arada güzel bir ay diliyorum. Geldik sevgili yay burcumuzun. Evet efendim, muhteşem mucizeyle açıyoruz. Muhteşem mucize. Paraları alıyorsun, veriyorsun, döndürüyorsun, attırıyorsun, işte ne yapıyorsan yaptırıyorsun. Ama ve lakin bak burada bu kart tasasız ol diyor. Bütün ödemelerini rahatlıkla yapacaksın. Merak etme ve aynı zamanda arkadaşlar ilk defa yaylara çıktı. Mutluluk, süreklilik, büyük para ası parlıyor, belki göremiyorsunuz. Allah, nasıl parlıyor bu ya? Alın alın alın. <laughs> Ve arkadaşlar muhteşem mucize kartı, muhteşem Süleyman kartı. Bu arada zilim çaldı, yine kargo gelmiş olabilir. Yaylar, bu da size bir işaret olsun. Hemen geliyorum. Evet sevgili yaylar, gerçekten de kargocu gelmiş. Ee, şu an kardeşim kargoyu alıyor. Ben de devam edebilirim videoma. Evet arkadaşlar, sevgili yay burcu, paralar alınıyor, veriliyor, tasasız ol, herkes ne yaparsa onu yapıyorsun. Kısır döngüden çık. O böyle kısır döngüden bir çık, bir at kendini, o sonsuzluk işareti var ya, böyle döner sonsuza kadar sen oradan pıy fırlayacaksın. Bak burada e, ses efektlerim de var benim. Ve mutluluk, süreklilik yakından göstereyim arkadaşlar ya, böyle bir şey olamaz. Veriyorum böyle bir gülüşle çünkü kapak yapacağım. Ve muhteşem kart, muhteşem Süleyman kartı. Aldık kabul ettik, aşağı çok ayıp olur yaylar, lütfen aldık kabul ettik diye ve abone olun ve efendim beğeni, yorum yapabilirsiniz. Geldik sevgili Oğlak Burcu'nun Şubat'ına. Çok büyük bir şans var yaylara. Evet, Oğlak Burcu kendini bir kısıtlı hissediyor. Oğlak Burcu bir parasal anlamda yardım bekliyor. Bir bunalım, bakın kısıtlılık kartları, bunalım kartları, tamam. Gece uykusuzlukları, şimdi açalım. Ne olacağını bilemediğinden dolayı Boğa, Başak, Oğlak kendin çıktın. Maddi yardım bekliyorsun arkadaşlar. Sevgi, anlayış, tolerans bekliyorsun. Bir para bekliyorsun. Ama burada güzel ateş, bak aslan, yay, koç ya da tatile çıkma, yolculuklar, güzel bir enerji var. Ve burada sana gelecek olan bir para var. Ve aynı zamanda işte bakıyoruz, bak ikilem var. Yani burada kılıçların ikilisi de sana diyor ki lütfen karar ver. Her şeyi sen yapıyorsun. Kararsızlıkla ilerlersen bu iş olmaz. Bak zalimlik görüyorsun. Sevgili Oğlak, lütfen kurtarayım Oğlak'a. Yani bak yine kararsızlık ve ikilem kartları.
Evet, olabilecek bütün gidiş bırakacaksın. Bir şeyleri bırakacaksın. Bir sürü insanı bırakacaksın. Bir sürü e, kişi hayatında fazlalık. Güzellerle zaten karşılaşacaksın. Şimdi ben de oğlak olduğum için aileyle ilgili sanırım bu. Eşler, çocuklar, aile. Bakın üzüntülüsün. Şubat ayı içinde bir şeylerin kopuşunu, yeni hayata evet diyeceksin. Göksel yardım sana gelecek. Ayrılıyor musun üzülme, boşanıyor musun üzülme. Hayat sana ne getiriyorsa üzülme yani. Göksel yardımın burada sana geliyor. İlahi bir e, karar vermen lazım. Hayatını sen yönetiyorsun. Bak defne yaprakları işte burada farklı yine güzel yeşillik, göksel yardımı kabul et, kabul et. Senin hayatın başka yöne evriliyorsa üzülme attıkların için. Onlar sana gerekli değilmiş ki atıyorsun sevgili oğlak. Evet arkadaşlar, evet Oğlak Burcu, kadersel bir dönüşüm yaşıyorsun Şubat ayı içinde. Yalanlar, dolanlar, her şeyler meydana çıkıyor ama bu senin için gerekli demek ki. Bakın bir ton kartla kurtarma deyin veya özel açılım deyin, bir ton kartla baktığım halde böyle çıkıyor. Ne olursa olsun geleceğin parlak. Son bir kart Oğlak bak. Ne olursa olsun üç olanağın var. Sen çaresiz değilsin, sen bir oğlaksın. Sen bir bilge gezegenin sahibisin. Satürn'ü de kötücül mötücül malefik bir gezegen ama yani o kadar da değil. Sen çok güçlüsün. Çünkü ben de bir Oğlak burcuyum. Evet arkadaşlar, yükselen Oğlak ve Ay Oğlak, hep buna dikkat edin. Bakalım güçlü şekilde ilerleyeceğiz. Hadi bakalım geldik Kova burcumuza. Sevgili Kova burcu Şubat ayı içinde aldık ve beğeni yapın. Şubat ayı içinde bir barış var. Muhteşem bir güç var ve efendim hareketli günler Şubat başından beri. Mucize sana geliyor. Mucize, muhteşem kart çıkıyor. Sen Şubat sonu gibi bir üzülüyorsun, üzülüyorsun. Aşkla ilgili sanırım, ayrılıklarla ilgili ya da işle ilgili, yani herkese göre değişir. Ama bir şeye evet diyorsun, ya ruh eşine ya eski bir aşkına. Yani bir şeye evet diyorsun ve bu arada bunu kotarıyorsun, rahatlıyorsun. Çünkü bunun üstüne açılan kartta aşk kartı çıktı. Mucizevi bir şekilde barış, aşk, ilk aşk, barış ve efendim unutamadığın insanlarla ilgili olaylar var. Çünkü burada bu ilahi kutsanmış bir aşkmış bu. Büyük bir başarının da geleceği. Kartları görüyorsunuz arkadaşlar. İşte size büyük, en büyük tarotun aşıklar kartı, daha ne diyebilirim. Ya da bir anlaşma, bir sözleşmelere evet diyecek sevgili kovalar ve böylelikle de hayatlarında kadersel bir dönüşüme girecekler, merak etmeyin. Bütün göksel veriler de zaten kovaların kadersel bir dönüşüme gireceğini söylüyor efendim. Geldik şimdi sevgili balık burcumuz. Bakın burada Bir dörtlü değnek, bir çatı altında mutluluk, kadersel yine dönüşümler var arkadaşlar, kadersel. Ve burada çok ilginç bir şey çıktı. E, tarotun <laughs> efendim içindeki açıklama kartı <laughs> çıktı. Onu kenarıya koyuyoruz. Hemen burada başka açıyoruz. Sevgili balık burcumuz, son burcumuz, bakın. Bu yazı açıklama kartı, onu almamışım içinden ama bir mum var. Bu çok ilahi bir size mesaj geldi. Bakın, siz hayatınızda kadersel bütün dileğiniz oluşuyor arkadaşlar. Bir, bir mum yakan bir kadın. Ve burada dörtlü değnek içinde bir çatı altında çok mutluluk var, ailevi kutlama var ve siz para alıyorsunuz. Yani veriyorsunuz ama kaç katı da geliyor ve sevgi, anlayış, tolerans. Lütfen balık burcu, Şubat ayı senin ayın oluyor. Al, al, al. Sevgili balık burcu, her taraftan şanslısın. Yani şanssızım diyen balık ve yükselen balıklar varsa beri gelsin, aşağıya yorum yapın. Hiç şanssızız demeyin. Çok güzel şanslar size geliyor. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın efendim. Güzel bir ay diliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.